ama ki niye hasto diye niye ya? Bosor var ya, bosor zor ya, zallak ya. Bu seviyede tu ya ne? Han? Kalıyor kalıyor, tu 10000 TL. Kalıyor 10000 TL bessem. Ne? Guru türlü diye arayazar. Arayazar. Tarhodun 10000 TL. Tarhodun bessem. কিয় তুই নিয়ানে ন গৰু আহি যায় এখন পানীৰ বৰ যে আছে